Herkes duyuyor.
Aha, birisinin telefonu çaldı. Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Evet, bugünkü günümüzde çok değişik. Adigül Hanım var. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Keklik. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Canım arkadaşlarım, günümüzde buluştuk.
Gülsüm.
Çok mutluyuz.
Evet, inşallah senin konserinde de böyle hep beraber buluşuruz. Hoş geldin tatlım, mavişim. Tatlım benim. Sana da geçmiş olsun. <laughs>
Yok yok, gece olur.
Evet. Şöylecik bırakalım. Evet, olsun. Merhaba canım. Günün hayırlı olsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağ olasın, var olasın. Evet, iyiyiz Allah'a şükür. Ellerine sağlık. Her şeyin çok güzel olmuş, muhteşem olmuş.
Gelecek, onlar bekliyor.
Evet, onları bekliyoruz. Böyle şeyleri biber dolması yapmış, poğaça yapmış. Ya, eline sağlık. Mercimek köftesi, ellerine sağlık.
Rus salatası.
Oh, Rus salatası yapmış arkadaşım. O börekler yapmış. Çörekler yapmış. Ay ay ay. Her şey çok güzel. Evet değerli canlar, şunları da es geçmeyeyim şöylecik. Her şeyi çok güzel. Ay şuna da bayıldım ha. Senin şuna da bayıldım. Kim yaptıysa. Ellerine sağlık. Şuna da bayıldım. He. Bayıldım bayıldım. Ay. Vallahi taştan muhteşem yapmışlar. Yapan kişinin eline sağlık. Evet böyle. Evet.
Öyledir çünkü Ramazan'da önce günümüz acele yaptık biliyorsun.
Terlik verebilir misin? Terliğimi unutmuşum yerde.
Evet arkadaş çaylarımızı yapmış. Mutfağından şöyle görüntüler değerli canlar şöyle. Evet çek, her şeye harika. Ellerine sağlık Suzancığım. Şöylecik.
Masada da oturunca çek.
Tamam. Evet. Bunlar bize hep hatıra kalacak biliyor musun?
Tabii tabii.
Dünkü günüm vardı. Günümde de böyle şey yaptım. Çektim güzel vallahi, ne izlenmiş ne izlenmiş. Heh. Ha, ben böyle oturayım o zaman.
Oraya da verelim bir de.
Heh. Var her şey dolu dolu. Ellerine sağlık canım.
Yarasın, o nasıl
Heh. Kız anam ne da bir sürü şey yapmışsın ha. Biz az dedik ama az şeyler yapın.
Tamam.
Evet.
Şimdi çatalla alalım ha.
Otursan ben veririm, otursan. Gel. Ben hanımlara uzatayım şöyle.
Evet. Alırız alırız, sıkıntı yok.
Bacımın görümü akrabam.
Ne kadar güzel.
Tanıdık.
Yüzü İsmail açık da bir hatırlayamadım.
Görümcesi.
Evet, dün bahçede yaptık. Arkadaşın bahçesinde yaptık.
Ne zaman dün?
Dün günüm yine vardı. Çok muhteşemdi. O da çok güzeldi. Candandı. Bugün de böyle yine. Evet ya.
Yarasın.
Allah tuzluğunuzu sevsinler. Ya Rabbim.
Şunu da şöyle uzatayım. Salatası burada.
Evet değerli canlar, görüşürüz. Birazdan türküler, şarkılar hep bizi bekliyor. İyi günlerde ya Rabbim.
Bekle, başın acıdı mı?
Yok yok.
Ya çok
Yok canım, o sakarlık bende de var. Bazen cama takıdan vuruyor. Hı.
Ama bize bakın cama.
<laughs> Ondan geçmiş olsun bir tanem. Ev kazası oncacık olur. Evet.
Tamam. Unutma.
Bir de
Şöyle sana da uzatayım.
Evet.
Şu
Her şey dolu dolu.
Abla gel rahat oturursan buradayım.
şey biri de çok elikli. Hepsini arkadaşlara ver.
Görüşürüz. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli canlar.
Burada var pide. Ben